Sana sevdiğin zencefilli
Bak ben baktım. Bahçegül. Bakıyorum bir ay doğacak size.
Öyle mi?
He.
Anladım.
Ondan sonra aa, Murat'ın bir yola gidiyor.
Oo, Ankara'ya geliyor herhalde baba.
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 Ver ben bakayım.
Başka ne var falda Öykü?
Ha, bir öpeyim de.
Öykü, falda ne var başka?
Falan bakıyor. Bana.
Baba.
Baban mı var? Bir öpeyim de bak bari. Seni seviyorum. Ana fala bakayım dur.
Ben de seni seviyorum anneanne de.
Bahçegül gelmiş orada oturuyor.
Hmm.
Bir ay doğmuş.
Hmm.
Bir ay doğmuş. Sen dedi.
Baba.
Seni yerim bak.
Baba.
Baba mı geliyor?
Yerim.
Baba mı geliyor?
Evet.
Hmm. Sen babayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Baba.
Babayı öptük. Muah diye öp. Ben fala bakayım. Bahçegül. Ben buna bakayım. Bakayım.